Selam yedinci sınıf öğrencilerine. Bu ders Canlıların Etkileşimleri bölümünün çevre bileşenleri arasındaki bağlantı kısmını okuyacağız. Sayfa altmış iki. Ekoloji, canlıların çevreleriyle etkileşimlerinin incelenmesidir. Canlılar çevreleriyle etkileşirler. Mesela bu resme bakarsanız, buradaki timsah çevresindeki balıkla, suyla, bitkilerle, e, toprakla, havayla, ışıkla, hepsiyle etkileşir. Etkileşir demek yani birbirlerine etki ederler. Burada gördüğümüz timsahla balık nasıl etkileşir? Timsah balığı yediği için e, hem balığın kendisini öldürmüş olur, hem de bu balığın nüfusunu azaltmış olur. Öyleyse timsah balığa etki ediyor. Aynı zamanda balık da timsaha etki ediyor. Çünkü balık timsahın beslenmesine yardım oluyor, yardımı oluyor. Aynı zamanda timsahın nüfusunun artmasına sebep oluyor. İşte bu etkileşimlerin incelenmesi ekoloji bilimidir. Veya bu etkileşimleri inceleyen bilim ekolojidir. Bir canlının çevresini ikiye bölürüz. Biyotik bölüm, abiyotik bölüm. Mesela timsahın çevresi iki bölümden oluşuyor. Biyotik bölüm ve abiyotik bölüm. Biyotik bölüm nedir? Çevredeki canlıları betimler. Yani timsahın çevresindeki canlılar çevrenin e, biyotik bölümüdür. Yani mesela bitkiler, bu balıklar e, çevrenin biyotik bölümüdür. Abiyotik bölüm nedir? Su, kayalar, ışık ve sıcaklık dahil çevrenin cansız bölümünü betimler. Timsahın çevresindeki sudur, kayalardır, topraktır, havadır, ışıktır. Bunlar çevrenin bu cansız bölümleri ne betimler abiyotik bölüm. Sayfa altmış dört. Popülasyon. Belirli bir bölgede yaşayan bir grup aynı tür canlıdır. Popülasyon bir bölgede E, bir türe ait bir grup canlıdır. Aynı bu resme bakın. Mesela burada gördüğümüz güvercinler aynı türdendirler. Bu yüzden güvercin popülasyonunu oluştururlar. Burada gördüğümüz hindiba bitkileri aynı türden oldukları için bu aynı tür hindiba bitkileri e, hindiba popülasyonunu oluşturur. Aynı şekilde e, yer üzerindeki bu karıncalar da aynı şekilde onlar da bir popülasyon oluştururlar. Peki komünite nedir? Aynı bölgede yaşayan ve birbiriyle etkileşen bütün popülasyonlardır. Şimdi burada iki tane popülasyonu size gösterdim. Güvercin popülasyonu, hindiba popülasyonu. Bunlardan başka karıncaların da bir popülasyonu var. Bu ağaçların da bir popülasyonu var. Ee, bu bölgedeki, aynı bölgedeki bu birbiriyle etkileşen bütün popülasyonlar birlikte komünitedir. Yani komünite e, güvercin popülasyonundan, hindiba popülasyonundan, karıncaların popülasyonlarından, bu ağaçların popülasyonlarından e, oluşur. Sayfa altmış beş, dördüncü soru. Komünite nelerden oluşmaktadır? Komünite, bir bölgedeki birbiriyle etkileşen tüm popülasyonlardan oluşur. Sayfa altmış beş, Ekosistem bir komünite ile abiyotik çevresidir. Bu resim üzerinden ekosistemi anlatalım. Ekosistem bir komünite ile abiyotik çevresidir. Komünite neydi? Bütün bu popülasyonlar. Bütün. Yani bütün canlılardı. Bu bölgedeki bütün canlılar. Ekosistem nedir? Ee, komünite ile abiyotik çevresidir. Yani bu bütün popülasyonlar ve bunlarla birlikte toprak, e, hava, ışık, su gibi abiyotik e, çevresi. Yani bu bir bölgenin tamamıdır ekosistem. Hem canlılar hem de cansızlar. Biyosfer nedir? Yaşamın bulunduğu dünya parçasıdır. Dünyanın her neresinde yaşam varsa orası biyosferden sayılır.
Tekrar okuyalım. Biyosfer, yaşamın bulunduğu dünya parçasıdır. Ama dünyanın bir yerisinde eğer yaşam yoksa orası biyosferden sayılmaz. Mesela dünyanın mantosunda, çekirdeğinde orada yaşam bulunmadığı için, canlı bulunmadığı için orası biyosferden sayılmaz. Biyosfer sadece yaşamın bulunduğu dünya bölümüdür. Dünya parçasıdır. Çevredeki organizasyon şöyleydi. Bir bölgedeki aynı tür canlılar popülasyonları oluştururlar. Bir bölgedeki bütün popülasyonlar komüniteyi oluştururlar. Komünite ile abiyotik çevresi ekosistem oluşturur. Ee, dünyanın dünyadaki bütün ekosistemler biyosferi oluştururlar. Dolayısıyla yavaş yavaş büyüyen bir organizasyon düzeyi bulunuyor. En küçük düzey, en küçük grup canlıdır. En yüksek düzey ise biyosferdir. Sayfa altmış beş, üçüncü soru. Çevre organizasyonun en yüksek düzeyi seviyesi hangisidir? Ekosistem. Ekosistem, popülasyondan, komüniteden, canlıdan daha yüksek bir seviyeydi. Eğer cevaplar seçenekler arasında biyosfer seçeneği bulunsaydı cevap biyosfer olurdu. Ama bunlar arasında en yüksek düzey ekosistemdir. Bu şekilde bu dersi bitirdik, bu kısmı bitirdik. İyi günler, Allah'a emanet olun.